Kıymetli müminler, bunların içerisinde, bunların içerisinde ilk önce Mevlamız Celle Celaluhu müttakilerin ilk birinci vasfı, vasfını vasıflarken Es-sabirine buyurdu, sabredenler. Şu anda tam bir sabır imtihanından geçiyoruz. Memleketimiz cayır cayır yanıyor. Bir taraftan seller, bir taraftan işte ne bileyim fırsatçılar fiyat üzerine fiyat bindiriyorlar vesaire. Yani aldığın bir şey bir bakıyorsun bir hafta sonra bir hafta geçmiyor. Yani bir hafta geçmiyor, katlamışlar, katlaya katlaya böyle fiyatları o şekilde şey yapıyor. Bu da bir fırsatçılıktır kıymetli müminler. Allahu Teala sizleri ıslah eylesin. Evet. İlk önce Mevlamız sabredenlerden bahsediyor. Peki sabır nasıl bir sabır? An Ebi, An Ebi Talib'in radıyallahu anh kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Hazreti Ali radıyallahu anh rivayet etmişler bunu Peygamber Efendimiz e, aleyhissalatü vesselam'den. Es-sabru selasetün. Sabır üç kısımdır. Neymiş bakalım? Selasetün, evet. Fesabrun alel musibeti. Birincisi musibetlere sabır. Birincisi musibetlere. Bu bir musibettir, bu bir beladır. Ama insan eliyle yaktılar, ama dikkatsizlik sonucu, ama vesaire havaların sıcaklığından vesaire. Her neyse ne kıymetli müminler, yapan cezasını zaten e, dünyada ahirette bulacaktır. Bu kadar insanın yani duasını Allah geri çevirmez. Allah'ın, meleklerin, bütün salihlerin yani laneti bu işi bilerek kasten yapanların üzerine olsun. Defalarca bu dualar ediliyor kıymetli müminler. Evet, fesabrun alel musibeti, musibetlere sabır. Sabredeceğiz. Rabbimizden geldi bir imtihandır, sabredeceğiz. Ve sabrun alel taati, ibadetlere sabır. Bakın bu bir ibadettir şu anda. İlim meclisinde oturuyorsunuz, namaz bekliyorsunuz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bir kimse gelse mescide namaz kılacağı yere, yani otursa hiç kimseye zarar vermeden namaz vaktini beklese, hele bir de yani zikir meclisi de yok. Sade mesela oturuyor, sohbet de yok diyelim şu anda yani. Sade namaz bekliyorsun. Melekler daha ne kadar, yarım saat mi var, ne kadar varsa namaza, yirmi dakika, on dakika, ne zaman gittin camiye fark etmez. Veyahut da namaz kılacağın yere, cemaatle namaz kılacağın yere geldin, bekliyorsun. Melekler namazda yazıyorlar. Şu anda namazda gibisiniz. Halbuki namazda değiliz daha şu anda. Melekler namazda yazıyorlar. Çünkü bu da bir sabırdır kıymetli müminler. Şu anda çayını kahveni içiyor olabilirdin. Yani istirahatını yapıyor olabilirdin. Zaten akşama kadar yoruldunuz. Yani bir yorgunluk içerisindesiniz. İşte bu bir sabırdır. İbadetlere sabır. Ve sabrun alel musibet, e, alel masiyeti, bir de günahlardan kaçınmaya sabır.
Bankadan arıyorlar. İşte falan işte bankadan arıyoruz. Size çok uygun bir kredi teklifimiz var falan filan böyle e, elli büklüm oluyorlar böyle o krediyi sana verebilmek için. İşte bu, bu da nedir? Ee, günahlardan kaçınma, kaçınmaya sabretmektir. Yok, benim böyle şeylerle işim olmaz. Ben kredi vesaire bu tür şeyleri kullanmıyorum. Ee, beni de bu konuda bir daha tekrar bu, bu meseleyle alakalı aramayın dersiniz kıymetli müminler. Sabredeceğiz. Etrafta bir sürü haramlar var. E, bunlara bakmamak, gözleri muhafaza etmek de bu da bir sabırdır. Günahlardan kaçınmaya sabret, sabretmektir kıymetli müminler. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bununla alakalı şöyle buyurdular. Men sabara alel musibetin. Kim bir musibete sabrederse, Allah bir hastalık verdi diyelim. Şu anda ne bileyim ayakların ağrıyor, belin ağrıyor, ne bileyim çocuğun hasta, eşin hasta, yani e, bir borç içerisindesin, ödemeye çalışıyorsun. Yani farklı farklı şeyler, musibet. Yani musibet deyince illa bir adamın kanser olması, ölmesi manasına değildir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir gün yani evde Ayşe annemizle otururken bir anda ışığı söndü. Artık mum ne yakıyorlarsa o kandili söndü. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam inna lillahi ve inna ileyhi raciun buyurdu. Musibet duasını okudu. Ayşe annemiz de çok şaşırdı. Biz bu duayı genelde birisi ölünce okuyoruz yani. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Annem babam sana feda olsun dedi ya Resulallah. Bu kadarcık bir şey içinde dedi bir musibet duası mı okunur yani? Bu kadarcık bir şeyden dedi. Bir lamba söndü yani, bir ışık söndü. Ya Ayşe dedi, Müslümanı üzen her şey dedim bir musibettir. Eline bir diken batması bile bir musibettir. Işığının sönmesi bile bir musibettir. Bundan dolayı bile sen üzülüyorsun. O duayı okuyorsun. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah senin o üzüntünden dolayı bile sevap yazıyor. Kıymetli müminler. İşte sabrun alel musibeti, ala musibeti, musibetlere sabır. Hastalıklara, işte yangınlar var, seller var vesaire, ateş düştüğü yeri yakıyor. Nice o kardeşlerimizin evleri, barkları, hayvanları, ekinleri yandı, kül oldu kıymetli müminler. Yani büyük bir musibet, büyük bir bela. Ama sabretmek gerekir. Felehü eğer sabrederse, ha şöyle de derse, nereden geldi bana bu, beni mi buldu bu, bu böyle bula bula, bu kadar gavur memleketi varken onlara gitmedi de bizi mi buldu? Ben beş vakit namazda kılıyorum yani falanca, hiç namaz yok, abdest yok, yani hiçbir şey yok, evine bir şey olmadı, tarlasına bir şey olmadı. Ben beş vakit namaz kıldığım halde bana yani e, benim her şeyim yandı. Böyle derse tuzağa düşmüş olur işte. Şeytanın tuzağına düşmüş olur. E Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberler hiç beladan, musibetten başını mı kaldırabildi? Öbür taraftan Firavun bir kere ömründe dişi ağrımadı. Yani Allah haşa peygamberlerini sevmiyor da yani Firavun'u mu seviyor? Neuzubillah.
E demek ki bir adama musibetlerin gelmesi, yani çilenin, hastalığın, kederin gelmesi Allah onu sevmediğinin işareti değildir. Aksine kıymetli müminler, sevdiğinin işaretidir. Sevdiğinin işaretidir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. İnne eşeddel bela alel enbiya. Şüphesiz belaların, musibetlerin en şiddetlisi peygamberleredir. Sümme alel evliya. Daha sonra Allah'ın veli kullarınadır. Sümmel emsel fel emsel. Daha sonra da derece derece Allah'ın sevgili kullarınadır. Bak derece derece Allah dağına göre kar veriyor. Uludağ'ın zirvesindeki karla bizim burada Karacabey'e yağan kar bir mi yani kıymetli müminler? Kar yüzü de gördüğümüz yok yani birkaç senedir. Yani mevsimler de birbirine karıştı. Ama yüksek bir dağa yağan karla buraya yağan kar bir mi? Bir peygamberlere verilen musibet, keder, hastalıklarla, bir Allah dostlarına, evliyalara verilen musibetler, hastalıklarla bize verilen imtihanlar bir mi kıymetli müminler? Bir değil. Mevla derece derece veriyor. He verdi diyelim, sabrettin. Sabredersen çok kazanırsın. E sabretmedin, kaybedersin. Birisi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kabristandan geçiyordu. Bir kadın ağlıyor böyle kabristanda. Yerlere vuruyor kendisini. Buhari'de geçiyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam de e, ya ey kadın dedi, ittakillah, Allah'tan kork dedi. Yapma böyle. Allah'tan kork böyle. Tamam, bir insan bir ölümden dolayı ağlar. Onda bir şey yok kıymetli müminler. Gözlerinden yaşlar dökülür. Ama bunun gibi ağlama değil, isyan. Yakasını paçasını böyle yırtarak, yerlere yerlere kendisini vurarak yapma böyle, ittakillah dedi. Allah'tan kork buyurdu. O da kim sesin geldiğini duydu ama kimin seslendiğini işitmedi. Sen dedi işine bak dedi. Kimsin sen dedi. Yani sana mı geldi bu musibet dedi. Senin senin başına mı geldi? Hemen sahabe koştu ona. Dedi sen ne yapıyorsun dedi. Bu Allah Resulü dedi. Sana dedi yani takva üzere olmaya sana emrediyor dedi. Yani Allah'tan sakın böyle yapmıyor dedi. Kadın çok mahcup oldu. Çok mahcup oldu. Sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldi. E, döndükten sonra e, evine geldi. Ya Resulallah dedi, ben dedi yanlış yaptım dedi. Yani ya, yaptığımda hatalıydım. Sizi de tanıyamadım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. İnneme sabru inde sadmetil üla. Allah katında geçerli sabır, musibetin sana ilk vurduğu andaki sabırdır. Sana musibet geldiği anda sabredebiliyor musun? İnna lillahi ve inna ileyhi raciun diyebiliyorsan, o olgunluğu gösterebilmişsen o sabır. Yoksa baştan isyanlar, yani yaka paça yırtmaklar, dövünmekler, ağzımızdan çıkanı kulağımız duymuyor. Bir sürü şeyler söyledik. Ondan sonra da estağfurullah, estağfurullah. Bunun bir kıymeti yok diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. O sabretmek değildir. Sabır, musibetin ilk vurduğu andaki sabırdır.
Dolayısıyla men sabara ala musibetin, kim bir musibete sabrederse felehü süle, e, fel, felehü sülesa e, miyetin, evet, sülase selase miyeti derecetin, üç yüz derece vardır onun için. üç yüz derece vardır ve beyne dereceteyni kema beyne sema semai vel ardı. Allah hastalık verdi, keder verdi, musibet verdi, o da sabretti. Rabbimden geldi dedi. üç yüz derece veriyor o kuluna. Her bir derecenin arası, evet, her bir derecenin arası yerlerle gökler arası kadar. Yedi kat yerler, yedi kat gökler. Onu nasıl hesap edeceğiz kıymetli müminler? üç yüz derece veriyor kime? Musibetlere sabredenlere. Ve men sabara ale taati. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devam ediyor. Ezanı haber verirsiniz.
Beş dakika var.
Ve men sabara ale taati. Kim ibadete, Allah'a itaate sabrederse, sabah namazını kıldım, bitmedi. Ben diyor öyle ne kadar sabredeceğim Allah'ın izniyle diyor. Öyle bir kıl bir kılma, öyle günde bir vakit kıl, iki vakit kılma. Ondan sonra cumadan cumaya kıl. Öyle değil. Ben elhamdülillah Müslümanım. Allah beş vakit namazı bana farz etti. Her gün kılacağım. Sabah da kılacağım, öğlen de kılacağım, ikindi de kılacağım, akşam da kılacağım, yatsı da kılacağım. Bu şekilde yani işte Ramazan geldi diyelim. O havalarda bastırdı sıcağı olsun. Ben kışın nasıl tuttuysam yazın da tutacağım. Yani günde on iki saat, on üç saat tuttuğumuz günlerde de tutacağım. yirmi saat gerekirse on sekiz saat, on yedi saat tuttuğum günlerde de tutacağım deyip sabredebiliyorsa, ibadetlere, Allah'a itaate sabrediyorsa, felehü sittü miyeti derecetin, ona altı yüz derece vardır. Musibetlere verilen dereceden daha büyük ibadetlere sabretmek. E kolay değil, sabah namazına kalkıyorsun, millet mışıl mışıl uyurken sen uykunu bölüyorsun, kalkıyorsun, namaz kılıyorsun. E millet erkenden yatarken belki de çayını kahvesini yudumlarken e sen geliyorsun sohbet dinliyorsun. Veyahut da yatsı namazını kılıyorsun. İşte cemaatle cemaate eda ediyorsun. Onun için musibetlerden daha fazla derecesi. İki kat daha fazla. altı yüz derece verilir. Ma beyne dereceteyni kema beyne semai vel ardı. Her bir derecenin, altı yüz derecenin her bir tanesinin arası yerlerle gökler kadardır. Ne büyük Rabbimiz var. Ne büyük mükafatı var. Hep bizlere kazandırmaya çalışıyor. Ve men sabara alel masiyeti. Bir de masiyetlere sabır kıymetli müminler. Masiyet yani haramlara bakmamak, faizden uzak durmak, zinadan uzak durmak. Bütün çevre şu anda, bütün her şey bizi buna çağırıyor. Her şey buna çağırıyor. O kadar böyle bütün o haram kapıları açık. Bir bankaya gittiğin zaman sana para vermeyeceğiz, faizli para vermeyeceğiz diyen banka var mı? Hiç sormuyorlar bile ya senin ne kadar paran var. Adama dört tane beş tane kredi kartı veriyorlar. Ya bir kere sor ya, bu adam kaç para maaş alıyor?
Kaç para maaş alıyor? üç bin lira maaş alıyor, adama on bin lira, on beş bin liralık kredi kartı limiti yapıyorlar. Niye? Ödemesinde zaten faize düşsün diye yap-, bilerek yapıyorlar kıymetli müminler. İşte masiyetleri işlememeye sabredeceksin. Ben Rabbimden korkarım. Ben haramdan uzak durmam lazım. Zinadan, yani, e, kumardan, içkiden vesaire, tefecilikten, yalandan, bunlardan, gıybetten uzak durmam lazım diyorsun ve başarabiliyorsan felehü tis'u mi'eti derecetin, dokuz yüz derece vardır ona. Musibetlere verilen derecenin üç katı. Evet. E, derecetin beyne dereceteni kema beynel arşi vel kürsi. Aman Allah'ım. Yani bundaki şey, daha öncekilerdeki dereceler her birerlerinin arası yerle gök arası kadardı. Her bir derecenin arası. Masiyetlere sabreden kimsenin derecesi dokuz yüz derece. Her bir derecenin arası arşla Allah'ın arşı ve kürsüsünün arası kadar. Allah çok kazanmayı nasip eylesin.